Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Emin Günenç ve kız arkadaşı İlsu Demirci yılbaşı gecesi bir parti düzenledi. Partinin ilk detayları haberimde. Haber akışıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Türk televizyon dünyasının en popüler çiftlerinden Emin Günenç ve İlsu Demirci 2025'i muhteşem bir partiyle karşıladı. Çift, Boğaz manzaralı lüks bir villada düzenledikleri yılbaşı partisiyle herkesin dikkatini çekti. Romantik ve eğlenceli anların yaşandığı bu özel gece, ünlü isimlerin katılımıyla adeta bir yıldızlar geçidine dönüştü. İşte partinin ilk detayları. Lüks mekan, zarafet yarışması. Parti, İstanbul'un en gözde semtlerinden birinde, Boğaz manzaralı bir villada düzenlendi. Villanın büyüleyici atmosferi, özel olarak hazırlanmış yılbaşı ışıkları ve süslemeleriyle adeta bir peri masalını andırıyordu. Geceye katılanlar arasında Demet Özdemir, Engin Akyürek, Murat Boz gibi Türk televizyon ve müzik dünyasının tanınmış isimleri de vardı. Şıklık yarışının yaşandığı partide konuklar adeta kırmızı halıdaymış gibi göz alıcı kıyafetler seçtiler. Gecenin sunucusu İlsu Demirci, derin yırtmaçlı gümüş işlemeli elbisesiyle büyüleyici bir görünüm sergiledi. Minimalist ama çarpıcı makyajı ve dalgalı saçlarıyla göz kamaştıran güzel oyuncu konuklardan tam not aldı. Emin Günenç ise klasik ama modern detaylarla süslenmiş bir smokin seçerek zarif ve karizmatik bir duruş sergiledi. Çift, gece boyunca sergiledikleri samimi pozlarla dikkatleri üzerlerine çekti. Partinin en çarpıcı anlarından biri de İlsu Demirci ve Emin Günenç'in konuklarla birlikte söyledikleri yılbaşı şarkılarıydı. Emin Günenç'in gitar performansı konuklardan büyük alkış alırken, İlsu Demirci'nin samimi ve neşeli tavrı geceye farklı bir renk kattı. Gecede ayrıca DJ performansı ve canlı müzik de yer aldı. Konuklar sabaha kadar dans edip eğlendiler. Gece boyunca